Evet arkadaşlar merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Metehan kardeşimle beraber Floransa'dayız. İtalya Floransa. Şimdi buradan bir mal çekeceğiz. Nereye? Almanya'ya doğru mu gidelim kanka? Ben basıyorum marşa.
Eyvallah. Dün, dünden bu yana bundan gidiyorum.
Sen de çalıştır. Tamam şimdi yük bakalım kanki.
Yük. Bir dakika bakıyorum.
Yük piyasası.
Diyor.
Zürih var.
Dur, Zürih var mı bende? Zürih var bende.
Tamam al o zaman. Kamyon jantı.
Zürih'i alıyorum.
Al.
Lan arabanın rengini siyah yapayım dedim, çok siyah oldu lan. Kapkara oldu.
Olsun bir şey olmaz.
<laughs> Psikopat, psikopat gibi oldu.
Evet kanka geldim, çık. Yankılanıyor abi. İtalya.
Aynen.
Navigasyonumu açayım. Aynı yerden mi alacağız acaba yükü?
Bilmiyorum ki. Bilmiyorum ki oğlum. Ölçmedim ki.
Arkadaşlar bayağıdır video çekemiyorduk. İş güç yoğunluğu dolayısıyla. Bir de üzerinde uğraştığım benim bir proje var. Ee, dijital buton box yapmayı çalışıyorum. Ki yüzde yetmişi bitti. Yani Android cihazlarınızdan tırı yönetebileceksiniz. Bunu da e, on bin aboneye ulaştığımızda on kişiye çekilişle vereceğim ben. E, bunu da buradan duyuralım. Bana on bin abone verin, ben size uygulamayı vereyim. Bu kadar basit. Ne para istiyoruz ne bir şey istiyoruz. Türkiye'de tek olacak herhalde, bilmiyorum da. Dijital buton box. İlkler bizde arkadaşlar Allah'ın izniyle. Ve videolarımıza beğenilerinizi atmayı unutmayın.
Bu ne lan kek, keko buraya gelmiş, yolun ağzında duruyor.
Yorumlarınızı da belirtin. Kim ya? Gir gir sen, boş ver. Aa, vuruyordum lan az kalsın.
Nerede nerede bizim bizim yük neredeymiş?
Oğlum.
Nereye koymuş lan?
He sen zaten içeri girmişsin lan.
Aa, buraya koy.
Buradan bir daha alacağız şeyi. Adamla sözleşme yapacağız. Tamam alıyorum abi yükü. Ben de diyorum bir şey eksik abi. Müziği açmamış. Ya buraya double ekran teyp koyacağım ya. Sene oldu abi iki bin on sekiz. Şey iki bin on dokuz. Hala ekransız teyp. Bu ne ya? Evet kanka devam ediyorum.
Çık çık.
Silecekler niye çalışıyor ya? Benim.
Ahmet de girdi oyuna bak. Yukarıya bak.
Allah'ın Allah'ın süzekçisi. Süzekli Ahmet. Şimdi piyasada. Hayret nereden geldi gördü la?
Yanımıza gelmedi ya, oyuna girmiş.
Şu kenara kenara çeksene şunu, bir telefon açsana şuna.
Niye?
O- Olmazsa onu da alak gelsin. Şu yak şurada dörtlüleri. Şuna bir telefon aç, bir şey yap. Onu da alak bari hani uzaklaşmadan. Direkt o da Floransa'da ya o da.
Hmm. Neredesin lan? Selamünaleyküm. Oyun açmış biri. Euro Truck. Evet arkadaşlar, Ahmet Floransa'da değilmiş. Tor- Taranto'daymış. O da bayağı uzak. Ahmet sen garaja gidip Almanya'ya git. Duisburg'a git. Meto sana kaç kilometre diyor?
Abi bir dakika. altı yüz yirmi sekiz.
Aynı ya. Aynı yere götürüyoruz demek ki. Sadece yükümüz farklı.
Lan geldi arabanın önünde durduruyor ya. Allah'ım ya. Deli midir nedir anasını satayım. Hep ben çekiyorum abi. Delileri çekiyorum.
Son deli bükücü.
Sen sabır selamet ver ya.
Almanya'da mı buluşuyoruz?
Aynen kanka.
Tamam.
Duisburg'a gel. Biz de oraya gidiyoruz. Arkadaşlar siz de bizlerle oynamak isterseniz e, Discord kanalımız mevcut. Oradan girin. Bir de biz bir şirkete alım yapmak için form oluşturmuştuk. Oradan başvuracak arkadaşlar vardı. Bayağı bir başvuru olmuş. Ee, biz de dedik ki ya şirket mirket şey yapmaya gerek yok. İsteyen gelsin bizle takılsın. Yani herkesle oynayacağız. Dolduran arkadaşlara teşekkür ederiz. Onları açıklamada belirteceğim ben zaten. Ee, Discord'a gelip oradan beraber takılabiliriz. Beraber konvoy çekebiliriz. Oyun bu, eğlence bu. Yok ne şirketi, yok bilmem neyi. Sonradan böyle bir karara vardık. Gerek yok. Gerçek hayatta değiliz ki abi. Kural belirleyelim, şey yapalım. Kafamıza göre. Kafa dağıtmaya giriyoruz zaten.
Yavaş bas. Kaygan yerler kayma.
Yollar bizim.
Kendi dosyamızla oynuyoruz arkadaşlar.
Aynen.
Kendi dosyamızda hız sınırı yok. İstediğimiz, istediğimiz gibi hız yapabiliyoruz. O güzelliği var.
Ahmet.
Efendim.
Ahmet. Bak benim arabaya vurursan arabaya vurursan yemin ediyorum lastiklerini teker teker patlatırım ha, haberin olsun.
Efendim. Ayıp ettim Mete abi ya. Biz öyle acemi şoförüz ya.
Ha, bak ya geçen seferki gibi olmasın. Vallahi patlatırım. Sana da düt Samet.
Geçen frenlerin bakımını yaptırmamışım.
Thanks.
O yüzden sıkıntı oldu biraz.
Vallahi ben bilmem Ahmet. Ben, ben din, diyeceğimi dedim bak buldozer gibi kamyonla geliyorum.
Baksana motor arızasıdır yani.
Ne diyorsun oğlum ya?
Vallahi direkt Scania'nı indiririm aşağıya Ahmet.
Neyle oynuyorsun sen? Onu niye yırtıyorsun?
Şurada
Dursun.
Samet kaçtan gidiyorsun lan?
Sen neredesin oğlum? yüz yedi.
yüz elli ile mi?
yüz yedi.
yüz yedi.
İyi. Hava,
Mete abi ne yaptın geçen?
Lan kaçtan gidiyorsun sen?
hava durumu iyi.
Gösterge videosu paylaşmıştın ya.
Evet canım benim.
Kim?
Onu yapabildin mi kendine?
Kim? Ben mi?
Tablete. He, tablet falan alacaktın ya.
Onu yapmakta bir şey yok ki oğlum.
Yok, tablet alıp koyabildin mi önüne?
Yok, ben dijital buton box yapmanın derdindeydim. O da bitmek üzere. yüzde yetmişi bitti. Butonları tasarladım Photoshop'ta.
Evet.
Güzel oldu. Programlaması kaldı.
Kendin mi yapıyorsun?
Aynen.
Dijital.
Ee,
Aynen.
Oo.
diji-
Ben Arduino üzerinden
Oğlum biz bu işin
dijital
yapıyorum.
imalatını, ihracatını yapıyoruz.
dijital Ahmet tam senlik.
Ya dedim ki
Malı Arap Faik'ten alıyorum.
şeyli yapacaktım, Arduino'lu yapacaktım fiziksel olarak. Ya dedim şimdi ne gerek var masrafa. He, ondan da bir tane yaparız arkadaşlar görmesi için. Kolay yani, basit o işler.
Canım Amerika'yı bir daha keşfetmeye gerek yok.
Yok, çekeriz bir tane nasıl çalışıyor, nasıl yapılıyor.
Ya,
Yapmak isteyen ondan yapar. Ama ben dijitalini kullanacağım. Bir tablet alacağım abi arabanın üç köşesine. Oradan uygulama üzerinden, Android uygulama üzerinden çalıştırabilecek arkadaşlar.
onu ben de deneyeceğim ya. Bizim bir tane tablet vardı. Onu bulamadım eski. Deneyeceğim bakalım nasıl olacak. Güzel olur aslında ya.
Göster, göz.
Göstergeyi mesela tam gözükmüyor benim bilgisayarda gösterge.
Hı.
Kaç bastığını gör. Onu koyarım abi önüme. yedi inç bir tablet vardı. Oradan her şeyi takip ederim.
Olur.
En son.
Oh yeah diyorsun yani Ahmet.
Aynen, yapımı da basitmiş. Geçen videoyu izledim.
Oh yeah.
Ahmet abi sen de olmasan var ya haberim olmayacak ya böyle şeylerden.
Kanka Türkiye'de biraz
Türkçe içerik de yok. Aynen.
Türkiye'de biraz şey, e, pek bu taraflara merak salan çok arkadaşlar çok da yapan yok.
Aynen.
Biz yapınca ilgiyle izleniyor, takip ediliyor, beğeniliyor. Arkadaşlar devamını bekliyor. Biz de devamını getirmeye çalışıyoruz zaten de. Ee, işte çok yapan yok.
Oo, ben bugün oraya gelirim inşallah ya. yedi yüz kilometre kaldı. Oha.
Oy.
Ben de yüz on beş, ne yapacağız şimdi? Tampon yapıyorum ha, sakın fren yapma.
La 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 ananı satayım senin.
Aa gitti Meto.
Ananı avradını satayım.
<laughs> Lan ben de vurdum lan, bana da vurdurdun abi ya.
Ananı satayım. Ananı Vur <laughs> ulan.
Of of of. Of gitti Mete abi gitti.
Ama Meto manyak gitti abi, yok böyle bir şey ya.
Ya abi ya. Sana dedim basmayalım.
Kanka hız felakettir, spot, spotu oldu bu, kamu spotu. <laughs>
O arka nasıl kaydı oğlum?
Frene değil. Kurala güven.
Kanka on numara çektim ben orayı. Görmen lazım.
Baktım aynadan bana doğru bir cisim yaklaşıyor.
Kasayla sen rolling yapıyorsun yan yana.
<laughs> Abi yo, toplamaya çalıştım. Hani birazcık daha asıldım. Virajın dışına doğru asıldım da abi arkası sürttü şeye ya. Arkası benden hızlı geldi.
Aynen. Hareketli müzik yok mu ya? Slow taktınız.
Sen de arkada bana mı vurdun lan?
Ben son ana kadar vurmuyordum kanka. Sonra gülerken abi şey yapamadım. Kontrolü kaybettim sana. Sonra oldu gülme komşuna gelir başına.
Abi güzelim araba gitti ya. Bir tamirci bulursak ilk işim şu tamirciye girmiş. Dorseyi yaptırayım. Dorse gitti.
Geliyorum soldan.
Yavaş gel.
Abi biz şu kış modunu kaldıralım artık ya. Yaz geldi ya. İstanbul'da kar yağmadı ki.
Çok, aynen ya. Çok kayıyor araba ya.
Yağsın oğlum ya. Ne güzel kar yağıyor ya.
Bir dahaki videoda kaldıralım abi. A, takla atıyor tırlar ya.
Oğlum hız yapmasak atmayız taklayı. Lan bana niye giriyor?
Vurmuyorum vurmuyorum. Kamera çekiyorum ya.
Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah.
Lan salsana lan.
Yeah.
<laughs>
Oğlum ileride viraj var. Bak bırakmam ha. Geliyorum. Son sürat lan. <laughs> Kanka vuracağım.
Of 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 of. Oğlum.
Oo, oo. <laughs>
Ananı lan. Ananı satayım. Aa, motor gitti.
Motor patates.
Of of.
Abi hep Ahmet'ten öğrendim bunları ya. Hep Ahmet'in yüzünden.
Kanka ben bir şey yapmıyorum ki. Sen kaydın. Ben sana dokunmadım ki.
Oğlum viraj varmış. Viraj varmış. Ben aynadan aynadan sana bakıyordum. Önüm bir baktım viraj var anasını.
Allah'ım ya. Ben sana dedim ya ileride viraj var.
Oha. Ha?
Güzel yollar ama ha. İtalya'nın yolları da çok hoş. Benim çok hoşuma gitti.
Ha.
Kanka senin dorse yine gitti. Allah. Neyse son anda sıyırdım. <laughs> Meto patladı yine. <laughs> Meto. Bu videoda da sen patladın pasa. Evet arkadaşlar, bir yükü de teslim etmenin haklı gururunu yaşamak üzereyiz. Zürih merkeze giriyoruz abi. Nereye gidiyorsun kanka?
Oğlum kalkışta ka- benim mal ileride.
Bu soldan dönecektin. Tamam o zaman. Ben malı veriyorum abi.
Mercedes'e bak. Benden kırmızı işte kalkmaya çalışıyor. Ne hayırdır oğlum, nereye kalkıyorsun? Öperler öyle adamı.
Abi geçtim. Hadi yeşil yan ya. Aferin. O adamlar birbirine girdi. Abi neyin inadı ya? Yoldasın abi. İnat ediyorlar birbirlerine. Sonradan Evet.
Ben şu yük ulan benim yük verme yeri ne kadar uzakta lan. Gitmiyor gitmiyor anası.
Şöyle verelim, uğraşmayalım abi.
Ulan sen de buraya vermişsin ya.
<laughs>
O nasıl oluyor lan?
Ne bileyim, bana navigasyon orayı gösteriyor. Senin navigasyonun kafası karıştı demek.
Allah Allah. Bana da buradan gösterdi.
Sıkıntı yok. Lan motoru mu durdurmak gerekiyor?
Aa, ulan şerefsiz ya.
As. Ulan benim burası değilmiş ki ya.
Abi bir insan bu kadar mı şerefsiz olur ya?
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.